Hoş geldiniz. Sedef Kabaş'ın cezaevinde olması asla kabul edilemez ve ilk günden itibaren malum karşı çıkıyoruz. Ancak Sedef Kabaş'ı Sezen Aksu misali siyasal İslam ile Tayyip Erdoğan'a karşı verilen mücadelenin önderi ve kahramanı ilan etmek o mücadeleye gölge düşürür. Birinci husus, arşivler ortadadır. Sedef Kabaş düne kadar AKP ve Tayyip Erdoğan yardakçısıydı ve TRT'de iktidar lehinde programlar yapmıştı. 2010'daki referandumda yetmez ama evetçi olduğu o programlarla sabittir. Dahası var, aynı Sedef Kabaş Sesli Düşünenler isimli programında da Ahmet Altan'la beraber Atatürk'ün aşağılanmasında söz birliği etmiştir. Yine Cumhuriyet devrimleri karşıtı neoliberal Etyen Mahçupyan gibilerle yaptığı programlar ve oradaki tavırları, tutumları ortada. Özetle Sedef Kabaş'ın yakın geçmiş sicilinde AKP ile Atatürk düşmanlıklarına yapılan alkışlar ve de yalakalıklar vardır. Buradan hareketle böyle birini şimdi Atatürkçülerin, Cumhuriyetçilerin sembol ismi diye sunmak Atatürk Cumhuriyeti'ne inananlara hakaret olacaktır. Başka bir ifadeyle Sedef Kabaş'ın son yaptığı açık bir Atatürk ticareti ve istismarıdır. Çünkü yakın geçmişi söyledim ortada. Hafızasız bir toplum olduğumuz için dün bütün bu olanlar unutulup bugünkü söylem ve pozisyon üzerinden hüküm veriliyor ki bu doğru değildir. Evet, açık konuşacağım. Sedef Kabaş'ın yaptığı Atatürkçülüğü oynamak yani tiyatrodur. İnandığı bir değer ve fikir yoktur. Kendi ismini öne çıkarmak adına güncel ve popüler olan her şeyi savunuyor ki bunu kitaplarında da görebiliyorsunuz. Öyle olmasa AKP ve FETÖ ile beraber yetmez ama evet demezdi. Ahmet Mehmet Altanlarla kol kola olmazdı. Dahası yıldırım hızıyla o çizgiden bu çizgiye geçmezdi. Değerli dostlar, sadece Sedef Kabaş değil, sözde muhalif medyada böyle çok çok isim var.
Düşünün, adam 15 yıl Tayyip Erdoğan'ın göz bebeği olmuş. Onun davetiyle uçağına binmiş, seyahatlerine katılmış. Yıllar boyu Tayyip Erdoğan'ı rahatsız edecek tek bir yazı bile yazmamış, manşet bile atmamış. Öyle olduğu için de iktidar bu adamı gönderin demediği gibi patronu tarafından iktidara yakın diye önce Milliyet, sonra da Hürriyet gazetesine genel yayın müdürü yapılmış. 15 yıl böyle devam etmiş ve sonra bu isim yaşlanınca yerine başkası getirilmiş. Derken o isim görevden alınmasıyla beraber birden aniden muhalifliğe soyunmuş ve heyhat, muhalif medya şimdi onu baş tacı ediyor. Bahsettiğim isim Fikret Bila'dır ve serencamı aktardığım gibidir. Allah aşkına bunun yorumu medyada kabilecilik yapılması ve de toplum olarak balık hafızalı olmamız değil mi? Fikret Bila eski solcu ve Alevi ya, hemen muhalif medyada baş tacı edildi. İyi de arkadaş, o Fikret Tayyip Erdoğan'a 15 sene aralıksız destek olmuş, yaşlanıp gönderildiğinde ise ancak muhalifliği hatırlamış. Değerli dostlar, sadece Sedef ile Fikret değil, daha çok bunlardan var ki bugün bunları afişe edeceğim. Sedef Kabaş misali medyaya yine tepeden inme, yani koca kontenjanından sektöre giren Ruhat Mengi aynı kategoridedir. Hiç unutmam, bu Ruhat Mengi Star Televizyonu'nda program yaparken Nazlı Ilıcak ve Mehmet Altan'la bir olup AKP iktidarına muhalefet eden bana canlı yayında saldırmıştı ki programdan sonra Güngör Mengi bile bunu yaptığı için eşine sitem etmişti. Ruhat Mengi'nin de amacı gazeteciliği kullanıp popüler olmak ve de siyasete girmek, milletvekili seçilmekti ki bunu CHP ile İyi Parti de denedi, ancak orada aday gösterilmeyince o partileri sattı ve hemen terk etti. Şunu da söyleyeyim, bunların toplumda emin olun zerre karşılıkları da yok. Olmadıkları YouTube kanalları ile ispatlanmıştır. Hem Sedef hem Ruhat çok uğraşmalarına ve de popüler konuk almalarına rağmen videolarını izletemediler. Yine Nagihan Alçı benzer örnektir. Çünkü Akşam Gazetesi'nde yazarken Tayyip Erdoğan gibi birinin başbakan olmasından utanıyorum demesine karşın şahsi çıkar görünce hemen akabinde Erdoğan'a fedailik yaptı. Keza Fethullah Gülen'i övüp bankasından yalı dairesi kredisini aldı. Bunun ifadesi basit anlatımla şöhret ve para sebebiyle orada olma halidir ki hep söylüyorum. Biz onlardan olmadık. Tersine AKP'yi kuruluş aşamasından beri sürekli olarak o da muhalefet ettik ve ediyoruz ki istesek Tayyip Erdoğan'ın çok çok yakınında olabilirdik. Buradan hareketle AKP dönemi muhalif gazetecilikte de turnusol kağıdı işlevini görmekte. Kimin ne olduğu, ne kadar samimi ve karşılığının bulunduğu ve de neyi gerçekten savunduğu bu dönem ortaya çıkmış oldu. Aynı şekilde 12 Eylül darbe sürecinde güya Marksist olduğu için hapis yatan Ruşen Çakır gibilerin durumu da ortadadır. Tırnak içinde solcu Ruşen, Amerika Birleşik Devletleri'nden 450 bin dolar mamalandı. Yani fonlandı. Öyleyken kimi muhalifler bile bunu savundular ki pes demek gerekiyor. Dramatik olan savrulmanın sadece Ruşen Çakır'la sınırlı olmaması. Yani neoliberal tayfanın neredeyse tamamının aynı durumda olmasıdır. Söyleyin, Hasan Cemaller, Baskın Oranlar, Ahmet Mehmet Altanlar, Murat Belgeler, Can Dündarlar, Cengiz Çandarlar, Ali Bayramoğlular, Ergün Babahanlar sahi neyi savunuyorlar bilen var mı? Allah aşkına bir ateist nasıl her gün Allah ile konuşuyorum diyen Fethullah'la kader birliği yapar ve Tayyip Erdoğan'ı bir dönem namusu misali sahiplenip savunur? Bunun okuması net. Bunu yapanlar aydın münevver değil, emperyal etki elemanları, etki ajanlarıdır. Yine aynı şekilde neoliberallere ilaveten bir de eyyamcı takım var. Onlar her dönemin adamı olan renksizlerdir ki yakın geçmişte güya laiklik adına komiserlik, mareşallık yaparlardı. Ertuğrul Özkökler, Güneri Civaoğulları, Fatih Çekirgeler, Sedat Erginler bu cenahın önde gidenleridir. Tamamı zerre risk almayan goygoyculardır. Öyle ki Türk medyasına çeyrek asır yön veren bu Ertuğrul Özkök halen AKP'yi eleştirecek tek bir satır bile yazmayıp uçuk kaçık sapkınlıkları kaleme alıyor. Ve heyhat, maalesef bazı muhalif medya mecraları onun o yazılarını servis ediyor. Evet, zaten AKP tarafından %90 ele geçirilen medyanın geri kalanının bir bölümünde bu tür utanmazlıklar söz konusudur. Kuşkusuz bunlara rağmen hala bu ülkede Yılmaz Özdiller, Soner Yalçınlar, Can Ataklılar, Merdan Yanardağlar, Nihat Gençler, Emre Kongarlar, Necati Doğrular, Rahmi Turanlar, Nevşin Mengüler, Orhan Bursalılar, Barışlar, Mehmet Ali Gülerler, Mehmet Yılmazlar, Yalçın Doğanlar, Barış Arkadaşlar, Aslan Bulutlar, Orhan Uğuroğulları, Rıza Zeryutlar, Çiğdem Tökerler, Murat Muratoğulları, Özlem Gürsesler, Ümit Zileliler, Memduh Bayraktaroğulları, Sinan Meydanlar ve Mustafa Balbaylar gibi dik ve mert duruşlu adam gibi adamlar da, insan gibi insanlar da vardır ki zaten bu ülke onların sayesinde hala diz çökmemiştir. Altını çizmek istediğim husus kimin ne olduğunun ortaya çıktığı ve bunların kamuoyu tarafından bilinmesi. Dolayısıyla puslu havalarda son anda rol kapmak isteyenlere aman dikkat diyorum. Yarın devran değiştiğinde ben dansözüm diyen Ertuğrul Özkök gibiler yine adam yerine konulmasın diye bütün bunları tarihe not düşüyorum. Madalyonun öbür tarafına gelmeden bir başka hatırlatma daha yapayım. Kesin bilgilerimle aktarıyorum. Türkiye'deki bazı muhalif medyayı hala FETÖ'cü Akın İpek, yani o örgüt finanse ediyor, onlar yönetiyor. İngiltere'de kim bu Akın İpek'le beraber biliniyor. Dahası Türkiye'den Londra'ya gidenler kimlerle nerede buluştu onlar da biliniyor. Halk TV'yi Deniz Baykal'a elden nakit 2 milyon dolar vererek satın alan Cafer Mahiroğlu yine kimin adına hareket ediyor? O da biliniyor. Özetle iktidarın medyayı pisletmesine paralel olarak muhalif medyanın dışarıdaki etkilerle kirletilmesi de söz konusu.
Ve gelelim saray medyasına. Herkes biliyor. Medyanın %90 küsürü milletin parası ile iktidara köpek yapılmıştır. Kurulan havuzlar, salınan salmalar, ödenen krediler ortadadır. Cennet ve cehennem bu tarafta diyen Mehmet Barlas, Engin Ardıç, Melih Altıdok ve Mahmut Övür gibiler İslamcı bir iktidara tabancalık yapıyor ki bunun izahı elbette ödenen bol sıfırlı maaşlardır. Sahi Sabah ile ATV'nin gerçek sahibi kim <laughs> söyler misiniz? Peki ya Akşam ile Kanal 24 gibilerin? Aynı şekilde Habertürk ve NTV misali geçmişte merkezde olan haber kanalları şimdi sarayın hoparlörü işlevinde, zira patronları Ferit Şahenk'le Turgay Ciner işleri bağlamında Tayyip Erdoğan'a rehin konumundadırlar. Hürriyet ile Kanal D'nin sahibi tüpçü Yıldırım Demirören'i zaten söylemeye, anlatmaya gerek yok. Onu bütün Türkiye tanıyor. Özetle abartmıyorum, İkinci Dünya Savaşı sürecinde bile Alman medyası bu denli Hitler'e angaje ve teslim olmamıştı. Yeni Şafak'tan Akit'e, Türkiye'den Milat gazetelerine ve de onlarca televizyon kanalına kadar ifade ettim. Medyanın %90'ına mutlak hakimiyetleri söz konusu. Daha ötesini de söyleyeyim, iktidar DNR'ı satın alarak kitap basımında da sansürler uyguluyor ki benim 3 sene önce yazdığım Yazılamayanlar isimli kitabım Tayyip Erdoğan'ı eleştiriyor diye DNR tarafından satışı yasaklanmıştı. Ama ona rağmen o kitabım on binlerce adet sattı. Bütün bunlara sosyal medya düzenlemesiyle trolleri, RTÜK, basın ilan kurumu ve de saray yargıçlarının baskılarını ilave ederseniz Türkiye'nin Abdülhamit döneminin çok çok ötelerinde bir karanlığın içinde olduğunu görebilirsiniz. Noktalarken videolarımı dostlarınızla, arkadaşlarınızla paylaşın ve bizi izlemeye devam edin.